Rüyada yeşil fasulye görmek, mevsiminde görülen her nimet gibi bereket ile yorumlanır. Vakitsiz görülen taze fasulye ise, umulmadık bir zamanda ortaya çıkan fayda veya iyilik anlamına gelir. Gündelik geçimliğe, mütevazı yaşam tarzına, tefekkür ile hayatını yoluna koymaya, işte güçte iyi hale tabir edilen rüyadır. Rüyada yeşil fasulye görmek, gelecek kısmetlerin de habercisidir. Rüyada görülen fasulyenin azlığı veya çokluğuna göre görülecek yarar, aynı zamanda fasulyenin taze, yeşil ve diri oluşuna göre de değerli bir kazanca ya da kısmetlere erişme anlamını güçlendirir. Bazı İslami rüya tabircilerine göre taze fasulye, şanssızlık ve riskli işlere işarettir. Rüyada yeşil fasulye yetiştirmek. Rüyada fasulye ekmek, iyi fakat naif bir işe, rüyada yeşil fasulye yetiştirmek, başlanan hayırlı bir işe emek vermeye, zaman harcayıp çaba göstermeye, sabırla bir işi tamamlamaya yorumlanır. Ekilen fasulyelerin güzel bir şekilde yeşermeye başladığı görülüyor ise başlanan işten olumlu sonuçlar geleceğine, ekilen fasulyelerin yeşermek üzere iken kuruduğu, çürüdüğü ya da kurtlandığı görülüyor ise maddi zarar olarak tabir edilir. Rüyada yeşil fasulye toplamak. Rüyada görülen yeşil fasulye, yiyecek nimet, afiyet, rızık, sağlık, rahatlık kelimeleriyle açıklanır. Rüyada bir bahçeden taze fasulye topladığını gören kişi bahsi geçen kelimelerde olduğu gibi hayırlı sonuçlar elde eder. Sabır gösterilerek yapılan işten olan bir yarar sağlamaya yorumlanır. Rüyada yeşil taze fasulye toplamak bazı rüya tabircilerine göre, aile fertlerinin bir amaç uğruna toplanması ve bir araya gelmesi şeklinde de yorumlanır.